Merhaba arkadaşlar. Bugün fırında salçalı tavuk pişireceğim. Gerekli malzemeler: parçalara ayrılmış bir bütün tavuk, 6 parçaya bölünmüş orta boy 2 adet soğan, doğranmış 6 adet patates, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Malzemeleri siz isteğe göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Fırın kabına patatesleri döküyorum ve tavukları. Soğanları, kimyonu, karabiberi, kırmızı biberi ve tuzunu, yağını ve hepsini harmanlıyorum. 250 derece fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Tavuğun sosunu hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı salça koydum. 2 su bardağı kaynamış su ilave ediyorum. Salçaları eziyorum. Tavuğun üzerine döküyorum. Bununla da 5 dakika kaynaması için fırına tekrardan sürüyorum. Fırında salçalı tavuk servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.